Dur bakayım. Şeyle New Mexico ile gireyim ya. Zaten şey lazım. 39.000 kalmış. New Mexico maçını kaybetmişiz. Nefis.
S denemeyecek misin abi şimdi?
Ne?
S.
Abi İSE sıralamalı çok iş yapmıyor ya.
Abi ama düşünsene karşı tarafın tek şeyini de DD'sini de alabildiğim bir maçı. Bir DD bağlı diyelim.
İSE'nin denizaltılara karşı şey var mıydı hatırlamıyorum yalnız. Derinlik bombası var mıydı hatırlamıyorum.
He. Artık işte buyur denizaltılar gene metayı daha bozdular.
Emin değilim. Belki vardır. Bakmadım. Aha bir tek Destroyer. İki crew. Oo, tam benlik maç. İkinci topa çift tık yapıp dört köşk atınca acayip zevk veriyor masap. New Mexico ya. Seviyorum bu gemiyi. Ha.
Ana karşıda şey var. De Grasse'ın çakması var.
De Grasse'ın çakması ne o?
La Galissonnière.
地中海最強の戦艦の一隻、リットリオはここだ。
Çakma değil ya.
さ あ指揮官、敵 の 度肝を 抜きに行こうではないか。
Onların nitelik. De Grasse daha iyi sanki biraz ama.
Şey De Grasse'nin premium'u değil miydi abi? La Galissonnière.
Aynı sınıf değil onlar.
Aa.
Tabii. De Grasse tamam mı? Şey böyle. Galisonier'den sonraki üretilecek hafif kruvazör projesi olarak geliştirildi ama kağıt üzerinde kaldı savaş başladığı için. Ha sonra ne aldılar?
Ben de
O De Grasse projesini, yani bu 6. seviyedeki oyunda premium olan De Grasse'ı aldılar abi. Savaştan sonra öyle bir yeniden çizip modifiye ettiler ki Colbert gibi bir şey oldu. Yani De Grasse 1956'ya falan baksana, Google'dan göreceksin. O da Colbert gibi dakkacı oldu. Hava savunma kruvazörü oldu ama Colbert'tan daha güzeldi De Grasse abi. Yani De Grasse, yani dur bak, De Grasse
ya, açtım abi şu anda.
1957.
Şey taret sayısı. Aa, ooo. 56 56 abi buldum.
Muhteşem.
1 2 3 4 5.
Ve şey
Kaç tane çift şeyli tareti var bunun ya?
ve De Grasse'ın abi bak şey kulesi falan olmadığı için görüntü olarak çok daha güzeldir abi.
Abi 4 tane önde 4 tane arkada çift taretleri var.
Colbert'te de öyle.
İkişer tane şey süper şey diyorlar neydi süper bilmem ne.
左舷 に魚雷確認。プリエーゼ、出番。
Super fire şeysi üstte böyle taret. Diğerleri yani aynen Colbert'in aynısı.
Ama silüet olarak Colbert'ten çok daha güzel De Grasse.
Abi Fransızlar, ben şu şey olayını sevmiyorum ya. Böyle ön tarafa böyle yüklenmiş structure. Önde daha ağır basan sevemiyorum. Fransızlarda da o var, şeylerde de, Japonlarda da o var.
İtalyanlar çok dengeli böyle tam ortadalar. Geride olunca da çirkin. Neydi şu Baije miydi?
Ne?
Baije diye bir şey var ya abi. Baji
O Izumo abi, bildiğin Izumo ya.
işte aşırı çirkin. Çok geride bu Pagoda denilen boku. En son gibi.
Galisonier orada bir şey deniyor ama dur bakayım. Yok. Aa. Oy bizim takım gidici.
Alba çok önde duruyor abi.
Diğer zırhlımız nerede bizim New Mexico? Yan veren kim var?
Warspite'a bir baksana abi.
Abi Trento belki tek seferde imha edebilirim Trento'yu. Yani edebilirdim.
Of. Abi Trento'nun şeyi çok kötü ya. Concealment'ı. Ya her yerden uzaydan görülüyor eşşoğlu eşeğin gemisi.
İşte sis var abi. Onu da sis kompanse ediyor. Feda selam dostum, hoş geldin. Ah be Trento, ah be Trento.
支援砲撃用意。
Arkasına düşecek galiba ya. Ah.
敵の巡洋艦撃沈。
İyi bu bir.
やるな。
Hasta ama ya. Wargaming'e para yedirmiş. Warspite kime 40 kilometreden şey yapmıştı abi ya? İsabetli atış.
Giulio Cesare.
Kilometreden nasıl vuruyor?
Metrandri selam dostum, günaydın. Nasıl?
Kilometreden nasıl vurabiliyor diyor.
Abi İngilizler çok isabetliydi ya.
たやすいことだ。
Abi bak fırtınalı denizde Gneisenau ile Scharnhorst Renown'la kapıştı abi Norveç açıklarında.
İngilizlerde şey var mı? Radar
Fırtınalı denizde.
発見。
Yani Renown abi öyle bir canını yaktı ki Almanların.
敵戦艦発見。
Gneisenau falan makine dairesine isabet aldı. Vazgeçti. Kaçtı Almanlar.
Ya şeyin pampası mıydı abi? Repulse'ın.
敵の巡洋艦撃沈。
Ne?
Ya bu da öldü. Ne oluyor? Şansa bak ya.
Oğlum şans değil lan. İyi nişan alıyorum.
Abi Wargaming'e para yediriyorsun deme işte bak. <laughs>
Tabi canım.
Abi ben sana diyorum bak, alıp o tier 8 şeyleri ne bileyim işte Benson'dur, efendime söyleyeyim işte Kid'dir falan, onları alıp çok da böyle yüksek topçu vasfı olmayan bir gemiyle birilerini farmlıyorsun ve dönüp bir tane taret sana böyle şey yapmıyor ya, adreslenmiyor ya, kafayı yiyorum.
敵巡洋艦発見。火災 が発生した。早急に 対処しよう ではな
Dönmüyorlar ya.
Abi şöyle düşün.
いか。
Doğru hedefe sıkıyorum ben.
早く 消火しよう。
Abi doğru hedef bile olsa gıcık olur ve sana döner ama dönmüyorlar.
Ya bu
Ben yaptığımın saniyesinde dönüyorlar.
対応 完了。
Warspite bana bakmıyor mesela şu an.
もう大丈夫だ。心配するな。
Niye bakmıyor işte o kadar yakındayken niye?
火災が発生した。早急に対処しようではないか。早く消火しよう。
Mesela o Pepsi Cola senin oradan baktığını bile bile neden yan gitmeye devam ediyor? Köşk yiyor.
Ben bir şey yedirmiyorum.
Abi işte. Resmen seni yok sayıyorlar. Al istediğini yap, biz seni kontrollemek için hamle yapmayacağız diyorlar oyundakiler. Hala yan verip gidiyor ya. Hala. Warspite burundan tanklayabilir mi o mesafede?
敵軍の勝利が目前。
Warspite bis gibi tanklayamaz abi.
火 災が発生した。早急に対処しようではないか。早く消火しよう。
Oo, drive-by'a mı geliyor, Ram'e mi geliyor?
Drive Ram'e geliyor çünkü benden daha hızlı.
Amerikanlar da Iowa'ya kadar cidden yavaşlar abi.
Ha, geri zekalı.
Ram'i kaçırdı. <laughs> Abi köşkle abi. Abi köşkle.
敵の戦艦撃沈。
Nasıl?
やるな。
Yemin ediyorum tam bir salak çıktı ya.
対応完了。
Kaç tane
もう大丈 夫
<laughs>
bayrağın var abi bu arada senin ya?
だ。心 配するな。
Ya aslında çok mantıklı düşündü orada, biliyor musun? Benden hızlı çünkü. Warspite hızlı bir zırhlı. Harcayabilirdi beni orada.
Bu arada şey Warspite Hood'dan daha mı yeni daha mı eski abi ya?
Daha eski.
O da süratli yani şey. Çok bir yenilik değil o zaman. Çok yükseliyorlarmış ya İngilizler Hood'a. Aman canımız.
Abi Hood inşa edildiğinde dünyada eşi benzeri yoktu. Hem ateş gücü olarak ateş gücü olarak esasında Queen Elizabeth'lerle aynıydı ama o kadar hızlıydı ki abi.
敵軍の勝利が目前だが、
Teknesi de çok böyle kruvazör gibi falan ince zargana gibi bir şey.
Zaten aslında zırh yapısı olarak Bismarck'la aynıdır neredeyse. Ve Bismarck'tan 20 yıl eskidir yani.
Niye o kadar böyle tontiş kruvazör gibi görünüyor böyle sadece?
İşte adında savaş kruvazörü, İngilizler savaş kruvazörü diye bir terim geliştirdikleri için İnsanlar sanıyor ki Hood'un zırhı işte Bismarck'tan kruvazör gibi inceydi falan filan.
Böyle.
Yo, değildi anasını satayım.
Duruşu da öyle çok ince uzun bir tekne gibi duruyor ya.
Abi zaten bir geminin hızlı olabilmesi için uzun olması lazım. Çünkü arka arkaya şey diziyorsun.
Kazanı
Tabi buhar kazanı diziyorsun.
Hani şey gibi duruyor böyle Venezia gibi falan duruyor gemi ya.
カリスマが惹かれ合うとはこういうことだな。
Gemiler içten yanmalı motor olayına şeyde geçtiler mi? Dünya Savaşı.
Queen Elizabeth'le başladı abi onlar. Queen Elizabeth'ler.
Bayağı Birinci Dünya Savaşı'nda o şeyi kullanıyorlardı yani prensip.
Tabii Queen Elizabeth'ler şey yakıt, petrol abi.
Bence en büyük avantajı şey olmuştur o. Consumer geminin. Leş gibi siyah siyah böyle kömür şeyi atmadan. Abi.
O bunların şeyi nerede ya? Rüjosu nerede? Yukarıda. Yukarıda herhalde değil mi o?
Ryujo'nun şeyleri sağ üstten geliyor abi de.
Oğlum yalnız çok komik oldu. Bu kanadı tek başıma süpürdüm ha. Gerçi Fubuki yardım etti orada. Fubuki'ye şey vermem lazım. Kompliman vermem lazım.
<laughs> Kraken alan adamın da birilerine kompliman vermesi.
Şu üçüncü sıradaki badge'in adı ne abi ya?
Rem.
Ben miydi o? Ha.
Hı hı.
Şekli hiç tanıdık gelmedi, yabancı işte çok alamadığım için.
Kıpırdadı Rücu.
Oo.
Petrolü su gibi içiyorlardı evet. Ah be, bir daha göster.
Nükleer şey enerji olayı çok güzel abi büyük gemiler için ya.
Hı?
Soğutabiliyorsun. Denizdesin zaten ya. Reaktör soğutma işi falan çok kolay.
Tabii.
Tam bir gemi şeyi aslında.
Zaten Sovyetler şeyde, Sovyetlerin kutuplardaki buz kıranların hepsi nükleer ya anasını satayım.
Yani.
Ne de olsa soğutmak için enerji harcamana gerek kalmıyor.
<laughs>
Tabii canım.
Abi adamların şeyi varmış ya. Kuzey Buz Denizi'nin içinde böyle yerin altında yıllarca gizlenen denizaltıları varmış. Böyle şeyde bu Doomsday Protokol gibi hani aksiyon koparsa, devletin başına bir iş gelirse hepsi aynı anda çıkıp dünyayı böyle nükleer felakete boğacaklar.
Lan öldüremedik Rüjo'yu ya.
Gereksiz hızlı gidiyor ya.
Rüjo hızlıdır abi.
Ryujo bu arada şey mi abi? Uçak gemisi teknesi mi yoksa böyle şey gibi?
Kendi Rüjo direkt temelden uçak gemisi olarak inşa edildi abi.
したことだ。
He, bir tek Ibuki mi bu şeyden uçak gemisine çevrilen kruvazörden?
Evet, kruvazörden Ibuki. Ibuki uçak gemisi olarak bitti, suya indirdiler hala hatta uçak gemisi versiyonunu onun. Sadece şey işte.
Abi bir dakika. Ibuki kruvazör olarak hizmet vermedi mi hiç?
Aa.
Ha, yani
Ibuki'nin teknesini yazıyor diye %27'si bitmişken ben ne dur bakayım Cruiser Ibuki. Ibuki yazıyordu orada. %70, %72 mi %27 iken mi ne bırakıyorlar teknesini inşa etmeyi. Kruvazörü şey uçak gemisine çeviriyorlar.
ben bayağı şey sanıyorum. O ağaçta bir tek Zao'nun böyle sonradan osuruk böyle oyunun tamamladığı gemi oldu.
Dur bakayım. Yazıyordu ya yüzde kaçı tamamlanmıştı diye.
Yalnız abi bu kadar azıcık free XP yapamadım. Saygın abi 20K free XP oldu. Bir tane bayrak takıyorsa.
Hey, ben maçı alıp YouTube'a koyayım ya. Ha?
Koy abi koy, koy.
Gidin.
Kraken maçı oldu.
Değil mi? Ha direkt şeyden Twitch klip yapar koyarım ya. Güzel maç oldu yani. <laughs> Kendimi tebrik ederim. <laughs>
<chuckles>